Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoda sizlerin karşısındayım. FED faiz oranlarını sabitlik kararı verdikten sonra piyasada düşüşler gözlemlendi. Mesela XRP bayağı bir geriledi. 2 dolar 70 sent seviyelerine kadar. Ancak hafta sonunda toparlanma geldi. 3 doların üzerinde fiyatlanıyor XRP yeniden. 3 doların üzerine iyicene alışmaya başladık. XRP artık yerini dolduruyor. Dogecoin'de 20 sent seviyelerinde bir destek arayışında şu sıralarda. 20 sentin biraz yukarısında fiyatlanıyor. Ve pump hareketlerinin bundan sonra gözükebileceğini ben düşünüyorum arkadaşlar. Yani hızlı yükselişler gözlemlenebilir. Fake yükselişlerini ara sıra görüyoruz. Mesela çok sağlam olmayan coinlerde fake yükselişler gözüküyor. 2x falan yapıp ondan sonra tekrar düşüyorlar. Bunlar bu fake yükselişleri aslında gerçek yükselişlerin, majörlerdeki gerçek ufak ama gerçek oranlardaki yükselişlerin öncüsü gibi düşünebiliriz. Şimdi arkadaşlar yani XRP 3 doların üzerinde. Dogecoin 20 sent. 3 dolar seviyeleri bize yetmiyor XRP'de. Daha iyi yükselişler bekliyoruz. Daha yüksek oranlar bekliyoruz. Mümkünse 20 dolar olmasını bekliyorum ben. Umuyorum. Ama tabii 10 doların üzerine çıktıktan sonra kademe kademe satarak 20 dolar seviyeleri gözükürse eğer çok iyi olacak. Ama ana hedef arkadaşlar 20 dolar seviyeleri XRP'de. Dogecoin'de de en azından 1,5-2 dolar aralığının görülmesini ben umuyorum, bekliyorum. Hedef ne derseniz Dogecoin çok şaşırtabilir. 2 doların üzerisi daha fazla oranlarda gözükebilir. 2 dolarla 10 dolar aralığında belli bir seviyelere kadar yükselebilir Dogecoin. Öyle bir çılgınlık yapabilir. Meme projelerin içinde mesela son zamanlarda dikkat ettiğim bir unsur var. Arkadaşlar şimdi SEC bildiğiniz üzere bu sermaye piyasalarının baş sorumlusu Amerika'da ve kripto paralarla ilgili sorumluluk da onlara ait. Ve bu spot ETF onaylarıyla ilgili kriterler üzerinde çalışıyorlar. Şimdi arkadaşlar bunlar kriterleri belirlerken Coinbase'in listeleme kurallarına uymayı düşünüyorlar. Bu yüzden kafalarındaki yani akıllarındaki kriterlerden bir tanesi Coinbase'de vadeli işlemlerde bulunan ürünlerin son 6-8 aylarına bakacaklar. Eğer son 6-8 aydır vadeli işlemde Coinbase'de listeli ise o ürünle ilgili başvurular değerlendirilebilecek. Yani baş kriterlerden bir tanesi bu. Yani Coinbase'de listelenmesi yetmiyor. Vadeli işlemlerde de bulunması gerekiyor. Bu direkt arkadaşlar benim şu ürünü aklıma getiriyor. Trump Token'ı aklıma getiriyor. Ancak arkadaşlar Trump Token'da mesela yeni çıkmasına rağmen son aylardır Coinbase'in listesinde bulunmakta ve vadeli işlem tarafında da bulunmakta Trump Token. Ne hikmetse bu şekilde. Yani aslında bu kriterin daha sert olması lazım. Yani vadeli işlem tarafında listelenmesini tamam anlarız da niye 6-8 ay? Bence mesela birkaç yıl demeleri gerekiyor. En azından 2 yıl falan demeleri gerekiyor. Ama bazı ürünler böyle enteresan çıkışlar yapabiliyor ansızın. Mesela Dogecoin, Shiba da geçtiğimiz dönemlerde birdenbire bütün borsalarda listelenmişti, yer bulmuştu. Ve Coinbase'de biraz geç kaldı ama Dogecoin'i o da listelemek durumunda kalmıştı. Spot ETF onayı almasını zorlayacaklar zannedersem arkadaşlar Trump Token'da. Bana bunu düşündürüyor. Trump Token çok sağlam bir proje olmamasına rağmen süper bir ürün. Mesela token, Solana ağının içerisinde bir token. Zannedersem Tron ağında falan da yer bulmaya başladı. Ama Trump Token'ın 1 milyar arzı var ve 200 milyonu dolaşımdaydı ilk çıktığı zamanlarda. Ve şu sıralarda 350 milyona kadar sirkülasyonu bulunmakta. Toplam arzına neredeyse yaklaşacak. Eğer yaklaşacak olursa token ağırlaşır. Pump yapma oranları düşer, olasılıkları düşer. Ama yine de Spot ETF gibi onayları alacak olursa Trump token'ın 100 dolar gibi seviyeleri geçmesi de muhtemel. Dediğim gibi arkadaşlar arzı, dolaşımdaki arzı artıyor. 200 milyon değil artık 350 milyon seviyelerinde. Bunu zaten bir handikap olarak konuşuyorduk Trump token hakkında konuşurken. Ama bir taraftan da kullanıcı sayısının artması, dolardaki dünya üzerindeki doların değer kaybetmesi, Trump token'ı yani 100 dolar gibi seviyelere yine de götürme ihtimali var. Spot ETF gibi onayları da alacak olursa gerçekten önü açılabilir. Bir coşku içerisine girebilir belli bir dönem aralığında. Meme tokenların zaten meme coinlerin amacı da budur. Ciddi yükseliş oranları kaydedebilir. Durgun gözüküyor ama ansızın aniden yükselebiliyorlar. 2-3 kat yukarı çıkabiliyorlar. Aniden olabiliyor arkadaşlar.
Şimdi bazı sürpriz projelerden falan da bahsedeceğiz. Trump Token da aslında sürpriz düşünülen bir coin ama token ama genelde çok popüler. Zaten kripto paralarda en aranılan nitelik de popülerliktir arkadaşlar. Ne kadar popülerse o kripto varlık o kadar yükseliş oranı muhtemel oluyor. Ama çok sürprizde düşündüğümüz projeleri de konuşabiliriz. Onlar da katıl üyeliği olursanız, katıl üyeliğine geçerseniz arkadaşlar, orada sürpriz sepetimde tuttuğum ürünleri, son zamanlarda hangi sürpriz coinleri aldığım gibi içeriklere ulaşabilirsiniz. Bunları da izleyebilirsiniz. Açıkçası bekliyorum arkadaşlar. Sizlere özel canlı yayınlar falan da olabilir. Piyasa bu Fed'in son faiz kararları, sabitlik kararının ardından toparlanma yönüne tam olarak geçti demesek de, geçiyor demesek de bu ara yükselişler gözlemlenebilir arkadaşlar. Zaten sürekli takibimizde, radarımızda Dogecoin 20 sent üzerinde, XRP 3 dolar üzerinde fiyatlanıyor ve biz pumplar bekliyoruz arkadaşlar. Hızlı yükselişler, ciddi oranda yükselişler bekliyoruz. Bu saçma bir beklenti değil. Kripto paraların doğası gereği bunlar sert düşüş gösterirler ve sert yükselişte yapabiliyorlar. Şimdi beklentilerimiz bu yönde. Dogecoin'in ve XRP'ni majör o ürünler olarak temelde bunları tuttuğumuzu tekrardan hatırlatıyorum. Bu ürünler üzerinde yoğunlaşıyoruz. En başından beri bu ürünlerin gelişmelerini takip etmeye çalışıyoruz yıllardır. Ve mesela Dogecoin 5 cent seviyelerinde dip yaşadı. Şu sıralar 20 cent seviyelerinde. Yani aslında 5x, 4x yapmış durumda şu haliyle. 2-3 hafta önce de 25 centin de üzerindeydi. Ve ara rally döneminde de Dogecoin 48 sente kadar yükseliş yapmıştı. Ve Kasım ayının sonlarında geçtiğimiz bir yıl içerisinde yatırımcısına <laughs> en çok kazandıran coin Dogecoin'di arkadaşlar. Onu da sizlere hatırlatmak isterim. Yani o hype günü hesaplandığı zaman son bir yıl içerisinde en çok kazandıran ürün Dogecoin olmuştu. Oranlar olarak. Bunları da ben sayfamda paylaşmıştım. Arkadaşlar belki topluluk mesajlarında da hala yer bulmaktadır bu. Altından veya diğer ürünlerden, Bitcoin'den. Yani rekor Dogecoin'deydi. Şimdi öyle değildir ama arkadaşlar. En büyük kazanç oranı Dogecoin'de değildir. Çünkü çok sert bir düzeltme yaşadı ondan sonra. Hatta 13 centler falan gözüktü. Ama dediğim gibi Dogecoin'de spot ETF onayı almasını bekliyoruz. Dogecoin'de de ciddi yükselişler bekliyoruz. XRP'de olduğu gibi.
XRP'nin hikayesi çok başka, Dogecoin'inki başka, Ethereum'unki başka, Bitcoin'inki başka arkadaşlar. Bunları ayrı ayrı takip edip değerlendirmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar ben bu Fed'in son faiz kararlarından sonra ben yükseliş bekliyorum. Bundan sonra umuyorum. Bunu takip ediyoruz. Yüksek kazanç peşindeyiz. Yüksek orandaki kazançların peşindeyiz. Umarım düşündüğümüz gibi olur. Buradan da bir yandan piyasayı takip etmeye çalışıyorum. Ve heyecanın giderek artması beni sevindiriyor şu aşamada. Bitcoin 115.100 dolar seviyelerinde, 112.000 dolara neredeyse yaklaştı, temas oldu arkadaşlar. Ve şu sıralarda 115.000 doların üzerinde fiyat görüyor Bitcoin. Yine söylemem gerekirse Dogecoin 20 sentin biraz üzerinde, XRP'de 3 doların üzerinde ve mesela Solana 166 dolar, Trump Token'da 8.92 dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. Hani takip ettiğimiz ürünler bunlar ama sürpriz ürünler de takip ediyoruz. Dediğim gibi katıl üyesi olursanız bu gibi içeriklere ulaşım, erişiminiz olacaktır. Beni Twitter veya Instagram üzerinden de takip edebilirsiniz arkadaşlar. Twitter'da gün içerisinde pek çok paylaşım yapmaya çalışıyorum. Buradaki YouTube üzerinde hazırladığım videoları da ara sıra paylaştığım oluyor. Takip ederseniz bildirimleriniz de açık olsun arkadaşlar. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sık sık içerikler hazırlarız. Hatta canlı yayınlar da ara sıra yapmaya çalışırız. Ara sıra shorts videolarda falan heyecanımız arttıkça buralara da içerikler hazırlamaya çalışırım. Umarım bizi bol kazançlı bir dönem bekliyor. Fed'in bundan sonraki vereceği faiz indirimleri kararları bir istikrar içerisine de girebilir. Peşin sıra arkadaşlar. Ara sıra yüksek faiz indirimleri de geldiğinde rally'yi tam manasında altcoin rally'sini hissedeceğiz gibi geliyor. Ama tabii bazı ürünleri en başından fırsat seviyelerinden yakalamamız gerekiyor. O yüzden yükselişler olduğunda sert düzeltmeler can yakıcı olabiliyor. O yüzden takibi bırakmamamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu da hatırlatayım. Bir dahaki videoda veya canlı yayında herhangi bir içerikte görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, takipte kalın.